Sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız ve yeni sezon geliyor. Evet. Şu an Brawl Stars'a giriyoruz. 40, 40, 41. sezona giriyoruz. Yeraltı tamam. Melekler etkinliği bitiyor. Bakalım sırada hangi etkinlik olacak? Belki yeni karakter etkinliğidir. Kim bilir? Belki Trump'tur. Kim bilir? Öğreneceğiz. Arkadaşlar ben Brawl Pass'i bitirdim. Efsanevi de açtım. Efsaneviden ne geldi sizce? Gösteriyorum hemen. Karakter falan gelmedi. Evet arkadaşlar, El Primo'ya kostüm geldi. Evet, burada arkadaşlar bir de şey geldi. Evet. Böyle bir kostüm geldi. Şimdi aslında olur. Bitirmiyor. Arkadaşlar son biz bir görevlerimizi tamamlayalım. Burası var galiba. Bir dakika arkadaşlar. Bir saati kalmış şeyinde görevlerin değişmesine. Burası burada yeraltı efsaneleri yeri şeyleri açalım. Şeyler işte. Şimdi hangisiyle oynayalım 10 defa ve gizemli kazanalım? Bence bir daha güzel. Arkadaşlar ya da ben Brawl oynayacağım. Hem Brawl'umu da kasmak istiyorum. Tamam, o zaman oynayalım hadi. Hadi başlıyoruz. Arkadaşlar bir saat ben Brawl oynayacağım. Ondan sonra zaten şey olacak. Zaten yine saat 11'de yine etkinlik geliyor burada. Saat 11'e kadar olacak şimdi. Ben fake yapıyorum. Hadi. Arkadaşlar benim eski ne? Niye seçmiyorum? Arkadaşlar takım arkadaşımız seçmemiş de karakterini, o yüzden onlardan.
Arkadaşlar burada biraz grip, yani grip video çekiyorum, o yüzden bir like atın yani. Knockout. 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 Watch out. Watch out. Watch out. Knockout.
I could do this if I wanted to.
Hadi. Ama Edgar mı seçsin? Ben Frank seçeyim.
Wow.
Frank seçtim daha iyi. Bunlar. Asi Asi. Knockout. Ben de bu seçemem ya. Ne o? Nasıl oluyor ya? Hani böyle öldürdük bir daha doğar.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Sanıyoruz knockout'muş.
Leave me alone. Get away from me.
What? Sadece ben mi kaldım? Bot yemin ediyorum. Bu adamlar bot yemin ediyorum ya. Blok blok. Adam ne? Adam yemin ediyorum bile blok koyuyor.
Get away from me.
Oğlum adamlarda Frank var ya. Arkadaşlar ben bir tane Frank istiyorum. Frank bayağı güçlü. Güzel bir şey. Evet. Tamam, ödül avı. Ödül avına. Ha, hani Frank var? Frank. Oğlum bende de şey vardı. Onlar şey sırada. Sen de seçeceğim ben. Sen de efsanevi. Efsanevi savaşçı. Biz efsanevi seviyoruz. Karşı hale gelmiş ya sen de. Oo,
Calm down, everyone.
bunu alması çok normal. Çünkü daha birkaç gün sonra melekler. Düşünüyorum sana. Ali, Ali gel buraya, Ali gel buraya, gel buraya. Gel buraya bak. Gelin beni. Gel buraya. Oo. Çok iyi. Oo, sen de.
Aferin sen de. Çok iyi oldu.
Did I do something?
Bu da geçecek. Çok iyi. Ben şunları da bitireceğim. Star hediyesi açmak istiyorum.
Another round.
Evet. Hangi desem? Ben yine desem seçtim. Girelim. Savaş topu. Ekran nükleer bomba. Şurada nükleer bomba. Nükleer bomba nükleer bomba.
Calm down, everyone. Hey!
Arkadaşlar. Biz onunla sen de versin. O sen de versin sen de. Yerin abi görünmez olur.
Hey!
Okay. Ben aksesuarımı
Calm down, everyone.
Tamam. Edgar'ın ki kendi kendine dövüyor. Ben de Aa, adamlar pas kaçacak lan. Pas.
Victory!
Kazandık. Fanta gol attı. Aferin Fanta, senin sayende yeni şey işte. Bu Oo, efsane. Arkadaşlar ben bunu alacağım. Efsane versiyon arkadaşlar. Aç. Efsane. Aşamana.
Arkadaşlar çok iyi efsane bir şey. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Ya. Bari karakter verseydik. Seçeceğim. Gizemli kutu daha iyi. Bir şey bak. Onlardan gizemli kutu açtım. Bak ne çıkardım arkadaşlar. Ne çıkardım gösteriyorum. Ben niye buraya gidiyorum? Grey. Grey çıkardım ben. Grey ve
Oh, come on, let me show you how it's done.
Mele çıkardım. Yani bayağı güzel. Yani güzel buldum arkadaşlar. Neyse. Tamam güzel. Altın, elmas, güzel, efsane, ultra pro. Ultralar, efsanevi, gizemli, elmas, altın, gümüş, bronz. Arkadaşlar bir saniye bir yere girin. YouTube Arkadaşlar burada hileciler vardı. Onlar banlanmış mı? Yok arkadaşlar. Hala banlanmamış. Bakın adamlara. Bak bunların hepsi hile abi. Hileci.
So awesome.
Ben bunu 23'te olduğum için ta en aşağıdayım. Arkadaşlar hadi benim hesabı bulalım. Oğlum benim hesabı nasıl bulacağız burada arkadaşlar? Burası kaça kadar gidiyor? Benim hesap yok. Arkadaşlar neyse boş ver burayı da. Arkadaşlar bir yere tıkladım. Arkadaşlar bir tamam hallettim yani. Arkadaşlar şimdi kaç efsane var? Burada bizi bak gizemli'den bir şey çıkarıyoruz. 1 lira var. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane şey yapıyoruz. Hadi gir. Arkadaşlar size şöyle yeni güncelleme gelince ben video çekeceğim. Şimdilik bunu çektim. Yani elimden gelen bu. Zaten biraz gripim. Daha zor çekiyorum. O zaman hadi.